65 yaşında emekli olacaksın.
Aynen.
Adamlar 42 yaşında emekli ettiler. Muhalefet, iktidar dahil ikisi beraber bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu beraber karar verdiler. Ben 45 yaşındayım, 7500 günüm var. Adam 5000 günü yok, prim almış SSK'dan parayla 42 yaşında emekli oluyor. Sen 65 yaşında emekli olacaksın ha.
Adalet mi abi bu?
Adalet değil yani kesinlikle. Bunun vebali ağır olur ya. Bunu nasıl kaldıracaklar? Buna oy veren, buna tamam diyen, parmak kaldıran vekiller nasıl bunun hakkını verecekler? Öbür tarafı da var bunun. Bu tarafı önemli değil. Yani ben 60 yaşıma kadar çalışacağım. Adam 18 yıl maaş alacak. 17, 18 yıl sonra ben maaş alacağım. Bunun neresi adalet ya? Bana iktidar da muhalefeti de demesin ki ben adaletliyim, adaletliyim falan laf etmesinler. Bunların hepsi yanlışlıkla dövüşüyorlar şu anda. Yani istemiyorlar. Muhalefet iktidara gelmek istemiyor. İktidar da orayı bırakmak istemiyor. O ona çamur atıyor, ona laf atıyor. Millet birbirine giriyor. Ama hepsinin amacı belli. Haksızlık. Başka bir şey değil yani. Hepsine ben bunu böyle diyorum.
Halkı düşünmüyorlar mı abi?
Yok abi, ne düşünüyor? Sen düşünüyorlar mı? Zannediyor musun? Hangisi gelse iktidara daha iyi mi olacağız? Hiç olmayacağız. Daha kötü olacağız. Bak seçimden sonra daha kötü olacağız. Seçimden sonra daha kötü olacağız. Bak şimdi şu anda dağıtıyorlar. Bol keseden veriyorlar. Tamam mı? Önüne gelene veriyorlar. Seçimden sonra kim toplayacak bunu? Benim cebimden çıkacak. Adam gelecek, işte sizin gibi YouTube kanallar değil, normal kanallar, çift maaş alan emekliye tutacak mikrofonu. Nasıl ekonomi? Oo çok iyi. Niye? 25 milyar geliri var adamın. Emekli maaşı var. Çalışıyor, maaşı var. Ben sadece asgari ücretle çalışacağım. Benim maaşım belli zaten 11-12 lira. Ben nasıl geçineceğim? Bir kira olmuş 8,5-9 milyar. Nasıl geçineceğim yani? Bunda adalet yok. Bunların hiçbirinde adalet yok. 600 tane vekil boşuna duruyor orada. Sadece el kaldır uyu. El kaldır uyu. Bu ne kardeşim? Biz onlar onun için seçmedik ya bir vatandaş olarak. Ne için seçtik? Bize hizmet edecekler değil mi? Sandığa gitmeyeceğim ki yani. Ben nasıl gideyim bu şekilde sandığı? Kime vereyim? Benim gözümde şu anda hiçbirisi dürüst değil. Dürüst siyaset yapmıyorlar. Hepsi namussuz siyaset yapıyoruz diyor ya. Bizim Kemal Kılıçdaroğlu. Hakikaten hepsi namussuz siyaset yapıyor. Namussuz siyaset yapanı yok. Bana öyle geliyor. Ben bir vatandaş olarak böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
İnşallah yayınlarsınız bunları.
Söz abi yayınlayacağım.
Yani kesmem o cümleleri, tamam mı? Olduğu gibi yayınlar kardeşim. Halkı duysunlar ya, dinlesinler ya. Yeter yani. Zor durumdayız. Gerçekten zor durumdayız. Ama çift maaşı olanlara bir şey demiyorum. Onların cebine para giriyor kardeşim. Ama tek çalışan, bak bunlar zor durumda. Adam emekli çalışıyor. O adama bir şey olmaz. Ama gençler, bir tane çocuğu var adamın. Hanımı evde çocuğuna bakıyor. Ya okuluna getiriyor. Bu adam tek maaşla kira verecek, çalışacak, evini geçindirecek. Kolay mı ya? İmkanı yok, kolay değil yani. 300-400 liradan aşağı bir kıyafet yok. Bir tişört olmuş 300 lira. Nasıl alacaksın kardeşim? Neyle alacaksın?
Yazık, halimiz gerçekten çok kötü yani. Ya halen boş boş konuşuyorlar ya. Yok işte şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparız. Ya bizim için ne diyorlar? Hiçbir şey demiyorlar ya. Aya nereye gidiyoruz biz? Yaya gidemiyoruz şu anda. Yaya gidecek ayakkabı yok ya. Ayakkabı alamıyoruz. Anlatabiliyor muyum çoğumuz?
Ayakkabılarım iyi.
Ne ayası? Benim ayakkabı iyi olabilir. Ben bugün özel çıktım böyle giyindim. Ama normalde öyle değil.
Ulan seninki de iyi, benimki de iyi. Yani hiç öyle
Bak normalde insanlar zor durumda.
ya vallahi o kadar deme.
Bak Hacı Ahmet tıraş olamamış.
Bak.
Bak öbür abi saç tıraşı olamamış.
Ya öyle değil, öyle değil.
Anlatabiliyor muyum?
Bak benim kaç tane çocuğum var biliyor musun?
He.
6 tane çocuğum var. Tek başıma çalışıyorum. Aileme de bakıyorum.
Kaç para maaş alıyorsun?
14-15 bin lira maaş alıyorum.
14 mü? Kira?
Evet. Kiram yok, evim var.
Ya.
Ya 6 tane çocuk, bir tane çocuk.
Sen şu anda 6 çocuk değil, bir çocuk bile yapaman kirada ol.
Benim 6 tane çocuğum var bak.
Ha. Ev sahibi 6 ay sonra, 6 ay sonra, 6 ya bırak şimdi bana anlatma.
Bak bakıyorum, geziyorum. Cebimde param da var. Telefonum da var, her şeyim var. Şimdi
Ben normal bir sade vatandaşım. Bana anlatmayacağım onu.
ben de sade bir vatandaşım.
Ben de sana diyorum ki 9 bin lira 9 bin lira kira ver şu anda.
O kadar da şey konuşmamak lazım yani.
Sen kendine göre konuşuyorsun. 9 bin lira kira ver şu anda. Geriye kalır 5 bin lira para.
Herkes 9 bin lira kira vermiyor ki.
He?
Herkes 9 bin lira kira vermiyor ki.
Ne veriyor? 500 lira.
3 bin lira, 4 bin lira. Benim abim 1,5 milyara oturuyor kira.
Ya nerede ya?
Tamam ama eski kiracı.
3 bin lira 4 bin lira. Yok gözünü seveyim ya.
Yeni bir yer. Vallahi bak ya.
Onlar çıkartıyor ya.
Benim kaç tane.
Şimdi ev sahibi diyor ki kardeşim, diyor ki oğlum geliyor Almanya'dan ya da diyor tadilat yapacağım ya da depremden dolayı yıkılacak ev, çık diyor kardeşim bunu.
Ya işte devlet buna kural getirecek. Devlet buna kural getiriyor. Diyor ki kimse işte zam yapmayacak kiralara, belli bir şey koyacak.
Heh. Tabii devlet bunu dediği zaman tam tersi oluyor, bunu bil.
Tam tersi işte biz şerefsiz olursak devlet yapacak bir şey yok yani.
Heh. Devlet bunu dediği zaman her şeye zam geliyor.
Ya devletin işte
Etin fiyatı 200 lirada kalacak dediler. Keşke demeseler, 400'e çıktı ya.
aynen onu biz insanlar biz yapıyoruz
Ya
Yani
yani.
pahalılık burada değil.
Devletin suçu yok yani.
Almanya'da şu kadar ekmeği 5 euroya alıyor ya. Siz neyi konuşuyorsunuz?
Almanya'da kaç para maaş alıyorsun dayı?
Ya maaşı emekli 1000 lira alıyor.
Sen oraya bak, oradaki şartlara bak, bir de buraya bak.
Ya ne şartı ne var?
Sen Almanya'dan gelmişsin, iki emeklisin.
Gel de bir gör. Gel de bir gör.
Almanya emeklisi, bura emeklisi, konuş. Senin için hava hoş.
Niye benim için hava?
Gel geçin 12 bin liraya.
Çalışsana ne duruyorsun?
12 çalışıyorum ben.
Burada
12 saat çalışıyorum. 12 saat.
ya burada
12 saat.
Almanlar ekmek yemiyor.
Almanyalı, Alman gibi bak ben de ekmek yemiyorum.
ne yiyor ya? Aç mı duruyorsun?
Karnıma şişkinlik veriyordu. Ekmek yemiyorum.
Ne et yiyecek? Et.
Ekmeği boş ver sen.
Domuzu yemiyorlar, hastalık oluyor diyorsun artık.
Neyi ne yapıyorlar?
Onda he?
Şimdiye kadar hasta olmadılar da bir şey ne olacak?
Ya doktor söylüyor, yemen diyor.
Ha doktor.
Yiyen de yiyor. Alman doktoru diyor ki
Hayır, 5 euro mu abi bir ekmek? 5 euro mu bir ekmek Almanya'da?
300 gram ekmek, biyo ekmek alırsak 5 lira. 499.
En son ne zaman ekmek aldın dayı orada?
Ya çalışana abi var.
3 gün evvel. Ben yeni geldim.
5 euro yani, bir tane ekmek 5 euro.
380 gram ekmek.
Buradan emekliliğin var mı amma?
Ya ne diyeceğim benim emekliliğimi ne mi sen ne?
Ben soruyorum sana. Çift emeklisin sen.
Ya ben bak hemşerim, siz şükür etmiyorsunuz.
Hem Alman hem Türk. Bak öyle düşünmeyeceksin onu.
Şükür etmeyen Allah belasını verir.
Bak bak. Emme biz şükrü Allah'a ediyoruz.
Şükür et. Ya senin deden pantol bulamıyordu. Yamalıklı pantol giyiyorlardı.
Biz şükrümüzü Allah'a ediyoruz. Biz vatandaşa etmiyoruz.
Tabii Allah edeceğim.
Allah'a şükürler olsun.
Vatandaş kim ya?
Tamam her halimiz ama sen kalkmışsın Almanya'da emekli olmuşsun.
Allah edeceğim. Senin baban, benim babam yamalıklı pantol giyiyordu.
Sen ya babamız zamanı öyleydi.
Sen giydiğin pantola bak.
Yıldayız, biz de mi yamalı pantolon giyelim, ne yapalım?
Zamana bakacaksın. Şimdi kara lastiğiyle burada gezebilir miyim? Bana gülerler. Herkes bana bakar. Doğru mu?
Ama
nerede bulayım kara lastik?
Teşekkür ederim.
Halkın birbirine girmesini istemiyorum da siyasiler birbirleri.
99 sonrası mağdurları. Bu haksızlığın sesini duyurun kardeşim.
Abi
Bak kaç girişlisin senin girişin?
Ben 2003 abi.
2003. Abi tam bizdensin. Tamam mı? Bak bizdensin der, biz Yunan vatandaşıyız şu anda. Aynen böyle. Abi 99 öncesi orada kutsal bir tarih var. Peygamber indi, peygamber doğdu orada. Onları ver babam ver. Emekli maaşını yükselt. Ver abi ver. Bize verme yani. Biz önemli değil. Biz ne olacak? Biz 60 yaşı, 65 yaşımızda çalışacağız. Ama bunlar yayınlan ya. Gerçekten yayınlan. Biz ya bıktık artık sosyal medyada o Vedat Bilgin'e atmadığımız tweetler kalmadı. Duymuyor adam bizi ya. Duymuyor diyor. Onlar diyor 60 yaşında çalışacak diyor ya. Biz çözüm yaptık zaten diyor. Ne yaptınız ya? Ne çözüm yaptılar bize? Sayın Bakanım ne çözüm yaptın ya? Anlamıyorum yani. Hiçbir çözüm görmedim ben bu işte. Tam tersi mağdurluk oldu. Yaşar Okuyan'ın çıkardığı yasada neydi? Şimdi 42 yaşında emekli olan adam 58 yaşında oluyordu. Ben 60 oluyordum. 2 yıl vardı aramda. Ama şimdi 18 yıl var ya. 18 yıl az bir şey mi? 18 yılda bir şeyi hesapla alacağı maaşı ne yapıyor abi? Ben yaşayacağım 60 yaşına kadar. Ben bu stresi zaten yaşamam. Ya benim kafama takılıyor sürekli.
Teşekkür ederim. Mayıs'ta.
Tabii ki de AK Parti var mı başka daha?
Neden AK Parti abla?
Neden mi AK Parti? Oğlum yapılanları gözümüz görüyor. Sen ne konuşuyorsun?
Pahalılığı görmüyor musun sen? He, markete gidiyor musun? Senin neyin var? Bak çoraba şimdi baktım 6 çorap 200 lira olmuş. 6 çorap.
Abla, bak soğan kuyruğu oldu, patates kuyruğu oldu, hepsi oldu.
asgari çalışıyorum, asgari. Asgari çalışıyorum, asgari.
Kim yaptı? Onda CHP artırdı.
CHP ne yaptı?
Yaptı işte.
CHP mi zamları yaptı abla?
Geçti ablacığım. CHP ne zaman başa geçti?
Sen gibi cahiller.
Zaten.
Geçecek, geçecek, az kaldı.
Siz bilmezsiniz. 30 sene memleketi
Geçemez, öyle bir şansı yok. Öyle görürsen ne görürsün?
Memleketi 30 sene yönetti.
Siz böyle, siz, bak bizim anamız ağladı, anamız.
Unutmadık o Türk kuyruklarını.
Anamız yeter, yeter.
Sen ver şunu.
Abla olmuyor, veremiyorum. Abla vallahi veremiyorum.
Abdestim bak camiden çıktım ben şimdi. Ben Erdoğan'la AK Parti'den ben Müslüman olmadım Allah'a çok şükür.
Yani.
Anladın?
Abla isteyebilirsin.
Ben kendi Allah'ın getirin.
Gümbür gümbür de
Getirin. Getirin. Getirsin memnun musunuz?
Cenazelerimizi kaçırıyorduk hastanelerde.
Siz şakşakçısınız. Şakşakçısınız.
Sen Adıyaman'a gitsene. Adıyaman'a git gel. Başka bir şey demeyeceğim.
Ne var Adıyaman'da? Ne var? Ne var? Ne var Adıyaman'da?
İnsanlar orada mağdur kaldı. Depremde size yazıklar olsun. Adıyaman'a git göreyim seni hadi.
Doldurdunuz buraya Suriyelileri.
Sattınız halka.
Dinle dinle.
Sen gittin mi Adıyaman'a? Ne yaptın Adıyaman'da?
Ben gidemem Adıyaman'da. Gidemem Adıyaman'a.
Ezbere geldin geldin değil mi?
Hiç. Boşu boşuna.
Bakın, bakın, bakın.
Yani yaptın Adıyaman'a gittin de.
Doldurdunuz burayı Suriyelileri, Afrikalıları. Ben Yedikule'de oturuyorum. 5, dinleyin misin?
99'da
500 liralık ev şu anda ben 5000 lira veriyorum. Bu yabancıların yüzünden.
99'da deprem oldu. Kapıya gelip de kimse ne yapıyorsunuz demedi.
Anladın?
Kocaeli'den geliyoruz biz. Depremden çıktık. Kimse ne yapıyorsunuz demedi. Onları unuttunuz mu?
Nasıl? Kim demedi?
Devlet o zaman
Dünyada ne kadar
Ya bırak,
başkan yok muydu?
Müslüman varsa kapı buraya çek.
Amerika başkanı geldi. Kim şey geldi Amerika
Nerede geldi? 99 depreminde nerede geldi?
Ecevit gelmedi mi abla?
başkanı geldi.
Deprem bölgesiydim ben.
Ecevit geldi.
Bir
Ben 99'da İzmit'te deprem bölgesiydim.
Ecevit geldi. Evet, Ecevit geldi.
aç mısınız demedi gelip de yanımıza.
Dediler mi abla?
Ecevit geldi.
Biz insan değil miydik yani?
Ecevit geldi. İftira etmeyin. Bak, Rümüş Alım'ı iftira etmeyin.
Ne iftira edeceğiz?
Ecevit geldi.
Ya
Geldi geldi Ecevit
Hadi
git Allah aşkına,
geldi.
gitti.
Resimleri de var abla.
gelmedi, gelmedi.
Aldın. Geldi.
Bize bir
Resimleri de var abla.
Aldın. Ya geldi geldi.
kimse gelip de bir ay sokakta yattık.
Amerikan başkanı geldi be. Bir Clinton geldi.
Besmele çekiyorsun ama yalan söyleme olmaz.
Vallahi gelmedi, yemin ediyorum orucu ağzımına.
Abla resimleri var, resimleri gösteriyor.
Abi var, resmi var.
Gelmedi.
Yok. Hayır, tamam, destekleyebilir.
Sen neredeydin abi depremde? Depremde neredeydin?
Ben bak ben senin fikrine saygı duyuyorum.
Kocaeli'de.
İstediğin partiye oy verirsin. Ama adaletli olalım. Bak memleket, bak ben diyorum geçinen bu insanlar. Markete gidemiyorsun.
Nasıl ki markete gidemiyorum ben?
Ya abi gidip alamıyorum.
Herkesin altında lüks araç ya.
Ya o senin için geçerli.
Nasıl markete gidemiyorum?
Geliyorlar vallahi geliyorlar abi ya.
Allah aşkına gidin be.
Ya yok, gidemiyoruz.
Git Allah aşkına. Lüks araç tabii.
Al, ayağımdaki ayakkabıya bak, buyurun rüzgar araç.
Benim ayakkabım da öyle.
He, o zaman utanalım.
Ne olacak?
Halimize utanalım.
Ne utanacakmışız?
Utanalım tabii.
Allah aşkına git be.
Ya biraz dürüst olun, dürüst bırakın. Ya ben Müslüman, Müslüman. Sen Müslüman değilsin. Sen Müslüman değilsin. Adaletli değilsin. Müslüman adaletli olur. He. Müslüman adaletli olur. Müslüman adaletli olacak.
Ya arkadaşlar şurada mikrofona herkes görüşünü söylesin ama birbirine böyle saygısızlık yapmayın ya.
Adalet edeceğim tabii, adaletli olacak. Adaletli olacak. Evet. Anladın? Adaletten bahsetmiyorsun. Adaletli konuşacak, falan konuşmayacak.
Saygısızlık yapmayın ya. Mikrofona ne konuşuyorsunuz?
Anladın? Öyle bir şey yok.
Görüşünüzü söyleyin ya.
Teşekkür ederim abi.